H D P'nin kapatılması için hazırlanan iddianame meclis koridorlarında en sıcak başlığı tabii. İktidar da muhalefet de bu konuyu konuştu. En anlamlı tepki ise Diyarbakır'dan, annelerden geldi.
Anayasamızda, mevzuatımızda parti kapatma var. İlk defa karşılaşılan bir durum da değil.
Biz siyasi partilerin kapatılması, siyasi partilerin sonlandırılması gibi bir süreci bırakmak zorundayız.
H D P P K K'ya savaş açmadığı müddetçe terörün gölgesinde siyaset ithamından kurtulamaz.
Keşke partilerimiz sadece ve sadece vatanımız için, bayrağımız için ve milletimizin beraberliği için çalışsa.
H D P'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne gönderilen iddianame siyasetin de bir numaralı gündem başlığı oldu.
Başsavcıyı haklı çıkaracak görüntülere dün şahit olduk burada. Resmen teröristlerin sloganlarını attılar burada.
Hukuk kurallarına uymak zorundalar.
Eğer zaten e, Cumhuriyet Başsavcılığı başvuru yapmasaydı bizzat parti olarak da başvurarak H D P'nin kapatılmasını istiyorduk.
Bundan sonrasına hukuk karar verecektir.
Millet İttifakı ise yine ikiye bölündü.
Güle güle kullanın.
Allah razı olsun. C H P H D P'ye açık destek verirken Meral Akşener sessiz kalmayı tercih etti. İYİ Parti adına Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Ağıralioğlu H D P'yi eleştirdi.
Halkın desteğini alan siyasi parti yaşar.
Hukukun gölgesinde yaşayacaksak terörle aramıza mesafe koyacağız.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da sosyal medya hesabından paylaştığı mesajında H D P'nin P K K ile organik bağlarının olduğu tartışılmaz bir gerçektir dedi. En anlamlı tepki ise Diyarbakır'dan yükseldi. Çocuklarını P K K'dan kurtarma mücadelesi veren anneler ellerinde halk düşmanı parti dövizi, dillerinde analar kazanacak sloganıyla P K K'ya lanet yürüyüşü yaptı.
H D P kardeştir, Türk, Türk kardeştir.